Merhaba arkadaşlar, sizlerle mevsimler ve iklim ünitemizle ilgili bir konu anlatımı yapmıştık. Kısa bir tekrar olmuştu bizler için. Şimdi de onlarla ilgili Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınladığı sorulardan destek alalım isterseniz. Hem konumuzu pekiştirmiş oluruz. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar LGS tipi sorularda paragrafları ve açıklamaları okumanızı öneriyorum arkadaşlar. Her ne kadar bildiğiniz bilgiler de olabilir içinde ama bizi yönlendirici bilgilerin olduğu bir muhakkak. O yüzden sorularımızı okumakla başlayalım. 3. Mevsimlerin başlangıcı olarak 4 önemli tarih bulunur. Bunlar 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Örneğin 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumların tam tersi yaşanır. Konu anlatımından hatırladığımız üzere Kuzey ve Güney Yarımküre'deki durumlar birbirinin tersiydi arkadaşlar, değil mi? O bilgimizi burada açıklamış bulunuyor. Bir öğrenci yerküre üzerinde belirtildiği K, L, M ve N noktalarının verilen tarihlerdeki gece gündüz süreleriyle ilgili kartlar hazırlamıştır. 21 Haziran için hazırlanan kart şekildeki gibidir demiş. Şimdi öğrencimizin hazırladığı kartlar burada verilmiş yan tarafımızda. Şimdi bir bakalım, 21 Mart ve sonrasında 21 Haziran demiştik. Konu anlatımımızda değinmiştik bu dünyanın konumlarından. Burada arkadaşlar bu gibi sorularda bilgiyi zaten bana veriyor ama verilen noktaların hangi yarım kürede olduğu çok önemli. Ben onu tayin etmeliyim en başta. Şimdi bana verilen noktalara baktım. Şimdi ekvator çizgim gayet net gözüküyor. Tam ortada bir çizgi. L ve N ekvatorun üzerinde arkadaşlar soruda. K noktası ekvator çizgisinin üstünde kalıyor. Yani kuzey yarımkürede demek oluyor. M noktası da ekvator çizgisinin altında yer alıyor. Yani güney yarımküre. Arkadaşlar öğrencimiz peki neler yapmış? Demiş ki 21 Haziran tarihi için K noktasında gündüz en uzun olduğu için daha uzun yapmış. L ve N noktaları ekvatorda gece gündüz süreleri eşit. M noktasında güney yarımkürede en uzun geceyi yaşadığımız için 21 Haziran'da o yüzden gündüzü kısa tutup geceyi daha uzun yapmış. Şimdi sorumuzu devam ettirirsek bizden soru peki ne istiyor arkadaşlar? 21 Aralık tarihi için bu kartları siz hazırlasaydınız nasıl bir kart hazırlardınız arkadaşlar? Bakalım şimdi 21 Aralık tarihi için bu olayların tam tersi yaşanacak. Yani K'da kuzey yarımkürede 21 Aralık'ta en uzun gece yaşanıyor arkadaşlar. Tam tersi M'de yani güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanıyor. L ve N'de de yine gece ve gündüz süresi eşit olacak arkadaşlar. Şıklarıma bakıyorum. Benim bu söylediklerimi uygulayan yani L ve N'nin eşit olduğu şıklara ilk önce bakayım. A şıkkı olabilir, B şıkkı olabilir. D'de L ve N birbirine eşit değil. İkisi ekvatorda bulunmasına rağmen. Keza C şıkkında da öyle. A ve B şıkkında kaldı. Şimdi K'da demiştik ki gece süresi uzun olur. Çünkü K 21 Aralık'ta en uzun gece yaşar. L ve N eşit. M'de de En uzun gündüzü yaşar demiştik güney yarımküre noktası için. O zaman doğru cevabımız A. Peki devam edelim arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Geçtiğimiz günlerde dünyada yaşanan iki büyük fırtınadan biri ABD'de etkili olan Florence kasırgası, diğeri ise Filipinler, Çin ve Hong Kong'u etkisi altına alan Mangkhut tayfunudur. Bu gibi fırtınaların daha sık ve şiddetli yaşanmasına küresel ısınmanın etkisiyle atmosfer ve deniz sıcaklıklarındaki artışa neden olduğu düşünülmektedir. Bu düşünceyi aşağıdaki durumlardan hangisi destekler demiş arkadaşlar. Şimdi ben bu paragrafı okuduğumda ne anladım? Burada iki fırtınadan bahsetmiş, nerelerde gerçekleştiğini bahsetmiş. Hemen sorumuzu okuyalım. Kasırga ve tayfunların sürekli olarak aynı yerlerde meydana gelmesi. Arkadaşlar şimdi soruda bir ABD diyor, Filipinler diyor, yine aynı şekilde Çin, Hong Kong. Aynı yerlerde gelmiyor aslında. Birçok yer saymış arkadaşlar. A şıkkını o yüzden eledim. B. Su döngüsünün gerçekleşmesinde hava sıcaklığının etkili olması. Paragrafta su döngüsüne ait bir bilgi yok arkadaşlar. O yüzden bunu da eledim. C. Deniz yüzeyi sıcaklıkları azaldığında fırtınaların şiddetinin de azalması. Buna da bakıyorum. Şimdi burada en son cümlede fırtınaların daha sık ve şiddetli yaşanmasına küresel ısınmanın etkisiyle atmosfer ve deniz sıcaklıklarındaki artışın neden olduğu düşünmektedir. Yani ne demek? Demek ki küresel ısınma olmasaydı, atmosfer deniz sıcaklıklarında bir artış olmasaydı aynı şekilde o zaman fırtınalar daha az şiddetli olacaktı demekti. O yüzden bana C şıkkını karşılıyor paragrafı. Hemen D şıkkını okuyayım. Küresel ısınmaya bağlı olarak mevsim sürelerinin değişmesi. Bu bize verilen paragrafta mevsim sürelerine hiçbir atıf yok arkadaşlar. O yüzden bu cümleyi çıkaramayız. Cevap C şıkkı diyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bir telefon konuşmamız var. Ayşe, yurt dışında yaşayan arkadaşı Zeynep ile bir telefon konuşması yapıyor arkadaşlar. Bakalım neler söylüyorlar. Ayşe, Temmuz ayı İzmir'de çok sıcak geçiyor. Hiç rüzgar esmiyor, havanın nemi artıyor. Orada hava durumu nasıl? Ayşe İzmir'de ise yani Türkiye'de, yani Kuzey Yarımküre'de. Kuzey Yarımküre'de Temmuz'da yaz mevsimi yaşarız. Ayşe de mevsim normallerinde geçen bir durumundan bahsediyor arkadaşlar. Zeynep ne demiş peki arkadaşımız? Burada şu an yaşanan mevsim nedeniyle devam eden yoğun sis ve kar yağışı var. Ulaşım olumsuz etkilendiği için uçak seferleri iptal edildi. Bu hafta Türkiye'ye gelmeyi düşünmüştüm. Bu yüzden gelemedim demiş. Zeynep de Temmuz ayında olmasına rağmen onun söylediği koşullar bize kış mevsimini çağrıştırıyor arkadaşlar. Temmuz ayında Ayşe Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimini yaşıyor. Zeynep ise bize kış mevsimini anlatan ifadeler kullanmış. Demek ki Zeynep Kuzey Yarımküre'de değil Güney Yarımküre'de arkadaşlar. Tam tersi durumlara hakim. O zaman ne diyoruz? Zeynep Güney Yarımküre'de bir yerde. Şimdi bana verilen dünya görselinde ben şunu biliyorum. Ekvator çizgisinin üzerinde kalan noktalar benim kuzey yarımkürem, üst tarafta kalan. Alt tarafta kalan, ekvatorun alt tarafında kalan bölgeler ise güney yarımküre. Zeynep için güney yarımkürede yaşadığını söylemiştik. O zaman bizim şimdi 1, 2 kuzey yarımküreye söylüyor. 3 ekvator çizgisi. O zaman Zeynep 4 numaralı bölgede yaşıyor olabilir arkadaşlar. Güney yarımkürede yaşıyor. Peki devam ediyorum. Sonraki sorumuz şöyle biraz daha. Evet, aşağıdaki görselde 21 Haziran tarihinde dünyanın güneş karşısındaki durumu gösterilmiştir. Şimdi ben 21 Haziran'da neler bileceğim? 21 Haziran Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşandığı bir tarih. Aynı şekilde Güney Yarımküre'de en uzun gecenin yaşandığı bir tarih. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre, ki bunu da belirtmiştim. Kuzey Yarımküre diye aklınıza gelmiyorsa eğer Türkiye örneğini getirebilirsiniz arkadaşlar aklınıza. Türkiye Kuzey Yarımküre'de bir ülke. O zaman Kuzey Yarımküre 21 Haziran'da yani Türkiye yaz mevsimindedir diyebiliriz. Tam tersi Güney Yarımküre ise kış mevsiminde diyebiliriz. Şimdi ifadeleri okuyalım. Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanır. 21 Haziran'da bizler yani Kuzey Yarımküre'dekiler en uzun gündüz yaşıyorlarsa arkadaşlar Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanır, doğru. 2. Dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşitlenir. Şimdi tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşitlenir diyemeyiz arkadaşlar. Eğer bunu dersek bizim bu en uzun gündüz, en uzun gece kavramlarını göz ardı ediyor olmamız lazım. Halbuki böyle bir durum söz konusu değil. Bu tarihte sadece ekvatorda gece gündüz süresi eşittir. Devam ediyorum. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar. 21 Haziran'da yani Türkiye Kuzey Yarımküre'de bizim yaz mevsimimiz devam eder arkadaşlar. Ama burada demiş ki sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar. Hayır, biz 21 Haziran'da yaz mevsimini yaşıyor oluyoruz. O zaman tek doğru cevabımız 1 numaralı ifademiz oluyor. Cevap A arkadaşlar. Devam ediyorum. 7. soruda iklim ve hava olayları ile ilgili bir sorumuz. İklim ve hava olayları birbiriyle ilişkili ancak farkları olan kavramlardır. İklim geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasıdır. Hava olayları ise dar bir alanda kısa bir süre içinde görülen atmosfer olaylarıdır. Ahmet 5 gün boyunca her sabah aynı saatte hava olaylarını gözlemlemek için gökyüzünü incelemiş ve termometreyi balkondaki gölge bir yere asarak hava sıcaklığını ölçmüştür. Yaptığı ölçüm ve gözlemleri sonucunda oluşturduğu tablo aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi Ahmet arkadaşımız bir hava gözlem tablosu oluşturmuş arkadaşlar. Bu gözlem tablosunda 5 gün dediği hafta içi 5 gün pazartesiden cumaya bir gözlem yapmış. İşte gün gün ayırmış bunları. Peki neleri gözlemlemiş? İşte gökyüzü, sıcaklık, rüzgar şiddetine bakmış arkadaşlar burada. Diyor ki, hemen şöyle ilerleteyim. Ahmet'in oluşturduğu hava gözlem tablosu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi tabloya baktığımızda Ahmet günleri belli değerlerle karşılaştırmış değil mi? Demiş ki bu tablodaki hava durumu yalnızca yaz mevsiminde gözlemlenir. Evet, hava gözlem tablomuzda güneşli günlerimiz var ama aynı zamanda benim bulutlu günüm var, şimşek çakan bir günüm var ya da yağmurlu bir günüm var.
Bunlar illa yaz mevsiminde gerçekleşen olaylar değil. Buna yalnızca ifadesi olduğu için A şıkkını eledim arkadaşlar. B. Bulunan bölgenin hava sıcaklığı gün boyunca sürekli ölçülerek kaydedilmiştir. Şimdi arkadaşlar gün boyunca ifadesini kullanmış. Şimdi Ahmet gün gün ayırmış. Bir gün içerisinde belli saatleri vermemiş. Mesela pazartesi günü deseydi en başa, sonrasında alt alta saatleri belirtseydi evet söylediği ifade doğruydu. Ancak gün boyunca demesi için saat belirtmesi gerekiyordu. Bir günü ele alması gerekiyordu. Ama burada Ahmet hava gözlem tablosunda gün gün ayırmış. Yani haftalık süreci incelemiş. O yüzden B şıkkını eledim. C. Hava sıcaklığının aynı olduğu günlerde farklı hava olayları yaşanmıştır. Arkadaşlar mesela şöyle bir bakalım. Salı ile Cuma gününe bakalım arkadaşlar. İkisinde de 10 derece değil mi? Ama birisinde bulutlu bir gün var, yağmurlu bir gün var. Bir diğerinde şimşek çıkıyor. Aynı derecede olmalarına rağmen farklı hava olaylarını gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. O zaman C diyorum. Peki D'ye bakalım. Geniş alanda yıl boyu benzerlik gösteren atmosfer olaylarının ortalaması alınmıştır. Bize bu ifade sanki biraz iklimi çağrıştırdı arkadaşlar. Ancak bu bir hava gözlem tablosudur ve sadece bir haftalık bir süreçtir. O yüzden burada iklimden bahsedemeyiz arkadaşlar. O yüzden D şıkkını eliyorum ve cevabımız C şıkkı diyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Bu sorumuzda da iklim ve hava olaylarını kıyaslamamız istenmiş arkadaşlar. Okuyalım. İklim geniş bir alanda uzun bir süre gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar ve yağış gibi hava olaylarının ortalamasıdır. Hava durumu ise dar bir alanda kısa süre içinde görülen hava olaylarıdır. Burada bilgimiz verilmiş bize. Devam ediyorum. Fen bilimleri dersinde iklim ve hava durumu kavramlarını pekiştirmek isteyen öğretmen, öğrencilerinden iklim ve hava durumu örneklerini içeren birer kart hazırlamasını istemiştir. Bir öğrencinin hazırladığı kartlar aşağıdaki gibidir. Öğrencimiz kartlarımızı hazırlamış. Ancak kartları bir inceleyelim bakalım. Sorumuz bize ne sormuş? Kartlardaki bilgilerin tamamen doğru olması için hangi ifadelerin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? İfadelerimizi okuyalım bakalım nerede hata yapmış öğrencimiz. Hava durumu. Bolu'da sabah saatlerinde oluşan sis trafiği olumsuz etkiledi. Evet, sabah saatlerini söylemiş, sisten bahsetmiş, bize bir hava durumunu çağrıştırdı. 2. Ağrı'da bir haftada devam eden kar yağışı nedeniyle bazı köy yolları ulaşıma kapandı. Şimdi burada kar yağışından bahsediyor ve bir haftalık süreç bahsediyor. Bu da yine bir hava durumuna örnek olabilir. 3'e bakıyorum. Antalya'nın yaz mevsimi sıcaklık ortalaması 20 santigrat derece üstündedir. Şimdi Burada bir mevsimden bahsetmiş arkadaşlar. Yaz mevsimi sıcaklık ortalaması. Hava durumu için mevsim gibi genel bir ifade, daha uzun bir süreçten bahsedemem arkadaşlar. O yüzden bu ifadede bir hata var diyebilirim. Devam ediyorum iklime. Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer. Evet, burada da yine iklim ifadesidir arkadaşlar. İklimde genel ifadeler kullanılıyor bildiğiniz üzere. Burada bir genelleme yapmış. Üçgende ne demiş? Mersin'de yarın öğleden sonra yağmur bekleniyor. Şimdi yarın deniyor, öğleden sonra deniyor ve yağmur. Bu bize bir hava olayları ifadesini çağrıştırıyor arkadaşlar. O zaman bu sanırım hatalı bir ifade diyebilirim. Yuvarlak olan ifademize bakalım. Rize'de her mevsim genellikle yağışlıdır. Burada da genel bir ifade var arkadaşlar. Her mevsim yağışlı oluşundan bahsetmiş. Daha genel bir tabirimiz var. O zaman ben neyi burada değiştirmem gerekiyor? Hava durumundaki 3 ifadesiyle iklimdeki üçgenim eğer yer değiştirirse öğrencimiz kartındaki bütün ifadeleri doğru yapmış olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı diyorum. Evet, bir sonraki sorumuza geçtim. Kara ve denizler güneşten aynı miktarda ısı almalarına rağmen denizler karalara göre daha yavaş ısınır, daha yavaş soğur. Dolayısıyla aynı bölgede gündüzleri karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri daha hızlı soğur. Bu da bölgeler arasında sıcaklık etkisiyle basınç farkları oluşturarak havanın yatay ve dikey yönlü hareket etmesine neden olur. Arkadaşlar bize burada biraz rüzgarlardan bahsetmiş değil mi? Rüzgarların esiş yönlerinden bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi ilk görselimize bakalım. Görselde gündüz saatlerinde bir deniz kenarı var değil mi? Şimdi bakalım, B bölgesi deniz alanımız, A bölgesi kara alanımız. Şimdi gündüz yatay yönlü hava hareketimiz, yani rüzgarımız arkadaşlar B bölgesinden A bölgesine doğru esmiş. Yani rüzgar gündüz denizlerden karalara doğru esiyor. Şimdi buna göre söz konusu bölgelerin sıcaklık durumları ve hava hareketleriyle ilgili demiş. Biraz şıklara da bakmış olalım. Evet. 1. A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir. Şimdi arkadaşlar benim bu soruyu yapabilmem için bazı bilgilere ihtiyacım var. Bilmem gerekiyor. Şimdi B bölgesi, A bölgesi. Evet, denizlerden karalara doğru eser dedik. Şimdi ben şunu bilmeliyim arkadaşlar. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Şimdi şu anda rüzgar denizden karaya doğru esiyorsa demek ki B bölgesi şu an yüksek basınç alanı, A bölgesi de alçak basınç alanı diyebilirim. Diğer bilmem gereken bilgi ise basınç alanlarının sıcaklıkları ile ilgili. Yüksek basınç alanında arkadaşlar hava sıcaklıkları düşüktür. Alçak basınç Alanlarında ise hava sıcaklığı yüksektir arkadaşlar. Tam tersi gibi düşünün. Basınç alanlarıyla hava sıcaklıkları ters gidiyor. Şimdi A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir. Evet, zaten A bölgesi alçak basınç alanıydı. O zaman hava sıcaklığı yüksek diyebilirim. 2. Geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Evet arkadaşlar, gündüz ve gece havanın hareket ediş yönü, yani rüzgarın esiş yönü değişir arkadaşlar. Eğer gündüz bu şekilde esiyorsa gece tam tersi karadan denizlere doğru eser diyebilirim. 3. B bölgesi gece ve gündüzleri daima yüksek basınç alanı halindedir. Daima diyor arkadaşlar. Peki daima dersek ben burada neyi göz ardı ederim? Şimdi B bölgesi daima yüksek basınç alanı olursa ama geceleyin karadan denizlere doğru esiyor. Geceleyin yüksek basınç alanı o zaman karalar değil mi? Ama burada diyor ki B bölgesi daima diyor. Böyle iddialı ifadelerde tekrar bir okumakta fayda var arkadaşlar. O yüzden bize daima yüksek basınç alanı halindedir dediği için 3 şıkkını eliyorum ve ben 1 ve 2 diyorum. B şıkkı diyebilirim. Devam ediyorum. Dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak mevsimlerin başlangıcı yarım kürelere göre farklılık göstermektedir. Aynı şekilde bir yarım kürede yılın en uzun gecesi yaşanırken diğer yarım kürede ise en uzun gündüz yaşanır. Dünyanın değişik bölgelerinde yaşayan Türk öğrenciler 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türkiye'ye gelmiştir. Birbiriyle tanışan öğrencilerin yaşadıkları yer ile ilgili konuşmaları şu şekildedir. Öğrencilerimizin birbiriyle konuşmalarını bir kulak verelim. Bakalım neler konuşmuşlar arkadaşlar. Sonrasında sorunu bir okuyalım bakalım okumadan önce. Bu bilgilere göre öğrencilerden hangisinin yaşadığı yer kesin olarak kuzey yarımkürededir demiş arkadaşlar. Bakalım bize hangi bilgileri vermişler? Ben bu bilgileri kullanarak bir şey elde edebilir miyim? Ona bakmış oluruz. Ekin, yaşadığımız yerde 21 Aralık'ta yılın en uzun gündüzü yaşanır. Şimdi 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre yani Türkiye arkadaşlar en uzun gece yaşıyor değil mi? O zaman en uzun gündüzü yaşadığına göre bu Kuzey Yarımküre'de değil Güney Yarımküre'de arkadaşlar. O zaman Ekin Güney Yarımküre'de diyebilirim. Ekin'i eledim o halde. Elif, benim yaşadığım yerde yıl boyunca daima 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Arkadaşlar bu da demek ki 12 saat gündüz, 12 saat gece ifadesi kullanıldığına göre Elif arkadaşımız ekvatorda yaşıyor arkadaşlar. Arda, benim yaşadığım yerde ise 21 Haziran'da yaz mevsimi başlar. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre yani Türkiye yaz mevsimindedir arkadaşlar. Bu doğru bir ifade diyebilirim. Kuzey Yarımküre'de yaşadığını söyleyebilirim Arda için. Umut, yaşadığım şehirde yılın yalnız 2 gününde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Şimdi gece gündüz sürelerinin eşit olma durumu yani ekinoks tarihlerimiz 21 Mart ve 23 Eylül.
Bu tarihlerde kuzey ve güney yarımkürede gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Ancak ben burada şuna karar veremem. Kuzey yarımküre mi, güney yarımküre mi? İkisi de olabilir arkadaşlar. Verdiği bu ifade her iki yarımküreyi de kapsadığı için o zaman Umut'u eliyorum arkadaşlar. Kesin olarak dediği için daha net bir ifadeye bakmalıyım. Yani ben Arda diyebiliyorum arkadaşlar. Arda 21 Haziran'da yaz mevsimi yaşadığına göre demek ki Arda kuzey yarımkürede olabilir diyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki sorumuz, aşağıdaki grafikte iki şehrin aynı yıl içinde hesaplanan aylık ortalama sıcaklık değerleri Celsius cinsinden verilmiştir, santigrat dereceler halinde. Buna göre bu şehirlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Arkadaşlar bize verilen bilgilere bir bakalım. 1 ve 2 numaralı şehirlerimizin bir yıllık sıcaklık ortalamaları verilmiş ay ay şeklinde. Ben buradan yer aldıkları yarım kürelere ulaşabilir miyim? Arkadaşlar şöyle ulaşabilirim. Mesela Ocak ve Şubat aylarına bakalım. Ocak Şubat ayları mesela Türkiye düşünün arkadaşlar. Türkiye'de Ocak Şubat ayları kış mevsimidir değil mi? Şimdi Türkiye kuzey yarımkürede bir ülke. Şimdi eksi 15, eksi 12 kış aylarına yönelik sıcaklıklar aslında. Eksilere düşürülmüş. O zaman 2 kuzey yarımkürede diyebilirim. Çünkü Ocak Şubat aylarında kış mevsimi yaşıyor. Ama şimdi 1 numaralı şehre baktığımda 8-13 değerlerinde. 1 numaralı şehir tam bir kış yaşıyor diyemiyorum 2 numaralı şehre göre. Ya da keza aynı şekilde mesela Kasım Aralık'ta da sıcaklık değerleri fark etmiş. Diğer aylara baktığımızda da öyle. Sıcaklık değerleri böyle birbirine çok yakın değil arkadaşlar. Bu gibi durumlarda o zaman birisi kış yaşarken diğeri yaz yaşıyor diyebiliriz soruyla ilgili. O zaman yer aldıkları yarım kürelere az önceki yaptığımız yorumdan çıkabilirim. İşte 2 numaralı şehir Ocak Şubat'ta kış yaşadığına göre kuzey yarımkürede, güney yarımkürede ise buna göre yaz mevsimi yaşanıyor, tam tersi diyebilirim arkadaşlar. Yıllık ortalama sıcaklık değerleri. Arkadaşlar bunu şöyle bulabilirim. Bir yıl boyunca sıcaklık değeri verilmiş değil mi? Tamam, güzel. O zaman ben bu sıcaklık değerlerini toplayıp 12 aya böldüğümde, yani toplam verilen ay sayısına böldüğümde ben yıllık ortalama sıcaklık değerini bulabilirim arkadaşlar. Peki C'ye bakıyorum, günlük ortalama sıcaklık değerleri. Arkadaşlar burada bir ayın bütün günleri verilmemiş arkadaşlar. Ben bu günlük olayına ulaşabilmem için şöyle olması gerekiyordu. Mesela Ocak ayı burada 31 günü de verilseydi arkadaşlar her iki şehrinde, ben o zaman ne yapabilirdim? Bütün günleri toplayıp 31'e bölebilirdim. Böylece ne olurdu? Günlük ortalama sıcaklık değerini bulabilirdim arkadaşlar. Ancak burada gün ifadesini verilmemiş, yani bilgilerimizde yok. O yüzden günlük ortalama sıcaklık değerlerine ulaşamıyorum arkadaşlar. D'ye bakıyorum. Yaz mevsiminin yaşandığı aylar. Yaz mevsiminin yaşandığı aylara da şöyle bir göz atabilirim. İşte en yüksek sıcaklıkların olduğu aralıklarda yaz mevsiminin yaşandığını söyleyebilirim. Keza diğer şehirde de öyle bakabilirim. Buna da ulaşabiliyorum. Mesela burada ne diyebilirim? İşte 25-27 ayları sıcaklıklarında Haziran-Temmuz aylarında bir numaralı şehir yaz aylarında diyebilirim.
Yine keza diğer şehirde de öyle bir yorumda bulunabilirim. O zaman buna da ulaşabiliyorum arkadaşlar. Benim ulaşamadığım C şıkkı diyorum. Günlük ortalama sıcaklık değerleri. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen getiriyorum. Evet, bir sonraki sorumuz. Karadeniz açıklarındaki kuru yük gemileri ve Karadeniz'de avlanan balıkçı tekneleri meteorolojinin şiddetli fırtına ve poyraz uyarısı ile İnebolu Limanı'na sığındı. Balıkçılar geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılamadıklarını belirttiler. Bu haber metnine göre hava durumu ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ben bu ifadeyi okuduğumda neye anladım? İşte kuru yük gemileri, bunlarla uğraşan balıkçılar, karşılaştıkları hava durumlarından bahsetmişler. Hemen okuyalım ifadelerimizi. İnsanların yaşamsal faaliyetlerini etkiledi. Evet, bir balıkçılık aktivitesini etkiliyor arkadaşlar. Hava olaylarının bunun da etkisi var. 2. Değişken olabileceği demiş. Evet, ne olmuş? Şiddetli fırtına, poyraz uyarısı demiş. Ve aynı şekilde burada bir de ne demiş arkadaşlar? Balıkçılar geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılamadıklarını belirttiler. Demek ki hava olayları değişkenlik gösterebiliyor. Yıllara göre değişebiliyor arkadaşlar. Buna da ulaşabiliyorum. İklimin genel özellikleriyle ters düşmeyeceği. Şimdi ben buna nereden ulaşabilirim? Son ifadeden arkadaşlar. Bakın burada ne demiş? Geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılamadıklarını belirttiler. Demek ki geçmiş yıllar, yani iklime burada bir atıf var arkadaşlar. Geçmiş yıllarda böyle değildi ama bu yıl şiddetli bir poyraz bekliyoruz ifadesini bahsetmiş. O zaman arkadaşlar ben iklime ters de düşebileceğini, hava olaylarının ve iklimin değişebileceğini aslında algılıyorum. Ama burada ters düşmeyeceği diyor. O zaman 3 ifadeyi eliyorum arkadaşlar. 1 ve 2 yapıyorum. Cevabım A diyebilirim. Devam ediyorum. Son sorumdayım. Evet, eksen eğikliğine ve dünyanın güneş etrafındaki hareketine bağlı olarak ekvator dışındaki yerlerde gece gündüz süresi yıl içerisinde değişkenlik gösterir. Örneğin 21 Haziran tarihinde güney yarımkürede bulunan yerler yıl içindeki en uzun gece yaşarlar. 21 Aralık tarihinde ise bu durumun tam tersi, kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Aynı zamanda 21 Haziran tarihinde dünya üzerindeki herhangi bir noktadan kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Aşağıdaki görselde P, R ve S şehirlerinin dünya üzerindeki konumları gösterilmektedir. Şimdi arkadaşlar LGS'de Dikkat ettiyseniz çözdüğümüz sorularda da bu bilgileri veriyorlar arkadaşlar. Tarihler, neler yaşandığına dair. Sizden yorum yapmanız ve bunu uygulamanız isteniyor biraz daha bilgiyi. Şimdi bana zaten bilgi verildi değil mi? Tamam. Şimdi benim burada yapmam gereken, ben hangi nokta kuzey yarımkürede, hangi nokta güney yarımkürede, ekvatorda bir bölge var mı, bunlara dikkat etmem gerekiyor. Şimdi ben bu dünya görseline baktığımda arkadaşlar, P noktası ekvator çizgisinin üstünde. Dünyanın ekvator çizgisinin üstünde yer alan kısmını biz kuzey yarımküre diyoruz arkadaşlar. Ekvator çizgisi taraflarında bir R noktamız var. S noktamız ise ekvator çizgisinin altında yer alıyor arkadaşlar. Yani dünyanın alt tarafında, güney yarımkürede arkadaşlar. Peki bana neyi sormuş bir bakalım. Verilen bilgilerden hareketle bu şehirlerin 21 Aralık tarihindeki gece sürelerinin sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi 21 Aralık'ta arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de, yine hatırlatıyorum, Türkiye'yi düşünebiliriz Kuzey Yarımküre için arkadaşlar. 21 Aralık'ta Türkiye'de Kuzey Yarımküre'de en uzun gece yaşanıyor orada değil mi? Kışın bizim gecelerimiz daha uzun oluyor. O zaman P noktası Kuzey Yarımküre'de en uzun gece yaşar. Sonra peki S noktası Güney Yarımküre'de. Bizim tam tersimiz. Yani Kuzey Yarımküre'nin tam tersi olay yaşanacak. Bizler eğer Kuzey Yarımküre'dekiler en uzun gece yaşıyorsak arkadaşlar, S noktasında yani Güney Yarımküre'dekiler en uzun gündüzü yaşayacaklar. S noktasında gece süresi en az diyebilirim. P noktasında en fazla dedim. R zaten ekvatorda gece gündüz süresi eşit arkadaşlar. O yüzden nasıl bir sıralamaya gidiyorum? 21 Aralık tarihinde P en uzun gece, sonra R ekvator, sonra S Güney Yarımküre, B şıkkı diyebiliyorum arkadaşlar. Evet, mevsimler ve iklim ile ilgili sorularımız burada sona erdi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.